Oh, I don't know why you're not there.
Merhaba, ben Billur Saatçi. Bugün de Karaköy'deyim. Burada sizi sevdiğim kafelere ve dükkanlara götüreceğim. Hadi gelin başlayalım.
Won't give me a sign. What is love? Baby, don't hurt me.
Karaköy'e gelince herkesin ilk durağı kesin burası oluyordur. Karabatak'tayım şu an. Burada bir günün kahvesi içeceğim. Daha sonra dükkanları keşfe başlayacağım.
No more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me.
Şimdi Souq'a geldim. Burada eskiden hafta sonları böyle pazar yeri gibi tasarımcıların çok güzel tezgahları, standları oluyordu. Artık kalıcı. Hafta içi de buraya gelebilirsiniz. Burada çok güzel 70'e yakın marka var. Çoğu yerli tasarımcı. Çok güzel rengarenk şeyler var gözüme takılan. Hadi bakalım hemen.
Oh, I don't know why you're not there. I give you my love, but you don't care.
Souq'ta kıyafetten ev eşyalarına, vintage parçalardan aksesuara kadar böyle çok geniş bir ürün yelpazesi var. O yüzden burada aradığınız herhangi bir şeyi kesinlikle bulabilirsiniz. Çok güzel hediyelikler bulabilirsiniz. Şimdi Fransız geçidindeyim. Burada aslında böyle ağırlıklı olarak restoranlar var ama aynı zamanda dükkanlar da var. İşte burada kağıthane var. Çok güzel kırtasiyelik kağıtlarla ilgili şeyler bulabilirsiniz. Burada Fashion at Eye var, gözlük gurusunun yeri. Şimdi bir de Miray Gürani'nin gümüş atölyesi var. Atölye 51 diye. Hadi gidip ona bakalım şimdi.
Baby, don't hurt me no more. What is love?
Şimdi de Fashion at Eye'a geldim. Burası yine Fransız geçidinde. Burada envai çeşit gözlük bulabilirsiniz. Hem vintage parçalar bulabilirsiniz, hem yabancı markaları, hem de onların kendi markalarını da bulabilirsiniz.
Me, baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more.
Şimdi Maeze'deyim. Burada da çok tatlı aksesuarlar var. Yine antikalar var. Kıyafetler var. %90 Türk tasarımcı ağırlıklı bir yer. Buradaki zaten genelde takıların hepsi Türk tasarımcıların. Karaköy'de çok sevdiğim kafeler var. İşte iki bunlardan biri. Fil var, Cafe Sapiens var, Muhit var. Yemek yemeyi ise en çok Mams'ta, Naif'te ve Gümrük'te seviyorum. Bunların hepsini bu videoya sığdıramadık ama sizin mutlaka aklınızda olsun. Umarım bu video da hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.